Ünlülerimizin birbirinden iddialı halleri sosyal medyayı her zaman ikiye bölüyor. Bu kez gündeme cesur halleriyle gelen isimlerimiz Aleyna Tilki ve Şeyma Subaşı oldu. Son olarak kalbinin bir kez daha aşka açtığını açıklayan Subaşı son dönemlerde Instagram'ı oldukça cömert kullanıyor. Üstsüz pozlarıyla dikkat çeken Subaşı sevenleri tarafından beğeni yağmuruna tutulurken aynı zamanda bir çocuk annesi olması öne sürülerek pek çok eleştiriye maruz kaldı. Öte yandan sosyal medyada sürekli ilgi çekici paylaşımlarda bulunan Aleyna Tilki de son paylaşımıyla adından tekrar söz ettirdi. Mini eteği ve ufak bikini üstüyle iddialı bir karesini yayınlayan genç şarkıcıya gelen tepki ise büyük oldu. Siz bu paylaşımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Uzun süredir aşk yaşayan Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım çifti evlilik planı yaptıklarını paylaşımlarıyla sevenlerine duyurmuşlardı. İkilinin önümüzdeki sene nikah masasına oturması beklenirken tarihin erkene çekildiği iddia edildi. Düğünün erkene çekilme nedeni ise çiftin bir bebek bekledikleri söylentisi. Konu hakkında ikiliden bir açıklama gelmezken çiftin yeni düğün tarihinin Eylül içerisinde belirleneceği konuşuluyor. Sunucu Ece Erken yaptığı paylaşımla dikkatleri üzerine çekti. Önceki akşam kız arkadaşlarıyla eğlenmeye çıktığını açıklayan Erken, masalarına kendisini çok sevdiğini söyleyen bir kişinin geldiğini ve kendisine hayran olduğunu belirttiğini dile getirdi. Daha sonra ise Ece Erken, masasına gelen kişinin kendisi hakkında aslında o benim masama geldi ve hayranım olduğunu söyledi şeklinde konuşmasına sinirlenerek bahsi geçen kişi hakkında bipolar ithamında bulundu. Ece Erken'in bu paylaşımından sonra Hande Demir'in paylaşımı da kafaları karıştırdı. Demir, Ece Erken'in bipolar paylaşımının ardından, benim ligim sana ağır gelir sözleriyle seslendi. Ardından şizofren ifadesiyle de bipolar sözlerine göndermede bulundu. İkili arasında süren laf atışması sosyal medyanın gündemine oturdu. Reyting rekorları kıran Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonu heyecanla bekleniyor. Dizinin başrolleri Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ayrılıklarının ardından senaryoda değişiklikler yapılacağı iddia edilen dizinin çekimleri önümüzdeki hafta başlıyor. Bali tatili sona eren Demir setlere geri dönüşünün müjdesini yaptığı paylaşımla duyurdu. Adı Birce Akalay'la bir dönem aşk dedikodularına karışan İbrahim Çelikkol, hakkında çıkan dedikoduları yalanlamış ve aslında Akalay'ın da yakın arkadaşı olan Natali Yarcan'la aşk yaşadığını duyurmuştu. Bir süredir birlikte olduğu bilinen ikiliden Çelikkol yine aşka geldi. Yarcan'la bir karesini sosyal medya hesabından yayınlayan yakışıklı oyuncu paylaşımına, kucaklamak, koskocaman sarılmak ve en önemlisi yanında güvenebileceğin bir eşinin olması notunu düştü.